Aferin David, Ateist Joe seninle gurur duyardı.
Duyacak tabii.
Benden ne istiyorsun ha?
Cuma'ya gitmeni istemiyorum.
Bunu vakitsiz öten bir horozdan mı öğreneceğim? Defol şuradan.
He? Kung Fu biliyorum.
Avradını aduket çekmemi ister miydin?
İsterdim.
Nasıl yani?
Günaha girerdim ve ben de şeytanla yaptığım anlaşmadan puan kazanırdım.
Şeytanın da canı cehenneme, senin de canın cehenneme.
İnşallah.
E inşallah dedin.
Cehenneme girmek için.
Sen gerçekten garip bir psikopatsın.
Sabah namazlarını neden kaçırdığını merak ediyor musun?
Ediyorum.
Çünkü vakitsiz ötüyorum.
E günah senin gagana o zaman. Neyse oyalama beni, vakit geçiyor.
Son bir soru. Tavuk mu yumurtadan çıkar yoksa yumurta mı tavuktan çıkar?
Ben yağda yumurtamı yer geçerim, polemiğe girmem. Bak şu ileride Cadılar Bayramı'nı kutluyorlar. Git biraz da onlarla uğraş.
Hayır, seninle uğraşmak daha tatlı geliyor.
Bak senin tüylerini teker teker yolarım.
İyi, zaten lazere gidecektim. Baksana şimdi ne yapacağım.
Bacısına ağda yaptım.
Oley, günah point. Bu şekilde devam et bebeğim.
Tamam o zaman şu şekilde yapacağız. Senin bütün sülaleni keseceğim. Sonra teravih çıkışı millete yedireceğim.
Hayır. Dualı ağızlar tarafından çiğnenmek istemiyorum.
E enayi, ben senin buğdayını sabah akşam üflüyordum ki. Ateist papancı o gönderdi beni. Eğer ibadetini bozabilirsen bana yüklü miktarda ıslak mama verecek.
Çekil şuradan.
Ver o mübarek ellerini öpeyim. Aslında öpmek istiyorum ama doğam gereği yalıyorum. Hoşuna gitti mi bu? Hadi biraz daha yalayayım. Eğer bu görevi başaramazsam ateist gagalar grubundan atılırım. Hangi kedi kuşlarla dolu bir WhatsApp grubundan atılmak ister ki? Demek işleri kızıştırmak istiyorsun ha? Birazdan eğileceksin ve lazanya kokan dilimle seni yalayacağım. Ha? Miyav. Tanrım, kedice de konuşmayı bilmiyorum. kırk yıldır ateistim, böyle bir azim görmedim. Sayemde cennete gireceksin ha. Ne o elindeki lazer mi? Bakayım. Eee?
He? Defol şuradan.
Defolmam ki. Niye defolayım? Herkes görevini yapsın. Ben bir ateistim. Günah point kazanmam lazım. Hey devil! Duy sesimi. Bu adam tsunami bile çıksa namazı bırakmayacağı benziyor.
Doğru bildin serseri.
He? Tamam eğil, hiçbir şey yapmayacağım. Gerçek. Takkeni çıkartırsam bozuluyor mu acaba?
Bozamazsın ki.
Keşke bir kablo olsaydın, seni kemirerek bozardım. Sen selam verene kadar bozdum bozdum. Eğer bozamazsam canımı okursun ama her neyse, sekiz tane daha var.
Tekvandoyla tek kişiyle, çift vandoda çift kişiyle dövüşürsünüz.
Salla salla, sen seversin yalanı.
Anlaşıldı mı?
Bitches! <laughs>
Mesela biri size mother sister küfretti, ne yaparsınız?
Bacısınız, stalklarız.
Çok fazla Flash T V izliyorsunuz. Kavga yok.
Ne yani teacher, biri ebenizin Mars'ında su bulsa susar mısınız?
Tabii susarım. Sonra da o suyu ılık ılık içerim.
Bir deneyelim teacher.
Olur student.
Köprü altı cam cam, seni dürsün Richard amca. O laflar boy boy, avradına dinletelim solca boy. Vaftiz suyumu içerim, büyük annenin evinin önünden geçerim. Çik çiki çik çiki hurmalar, Noel Baba yılbaşında avradını tırmalar.
<laughs> Neyse antrenmana geçelim. Pembe kuşak gel buraya.
Canım seni çağırıyor.
Ne gideceğim ayol?
Ses tonuna saygı duydum, ben çıkıyorum.
Şimdi seni biraz döveyim. Canın yandı mı?
No pain no gain Brahman.
Şimdi sen vur bana. Aa.
Teacher, çocuklar hocanızı kilisenin sebiline götür.